İyi akşamlar arkadaşlar. Ee, bu bugün ard arda çektiğim ikinci sunumum. Bu da e, bilim, felsefe ve filmle ilgili. Şimdi e, bilim, felsefe ve film derken e, nereden bahsedeceğim onu söyleyeyim. Bir üç I Atlas olayı var. Muazzam karmaşık bir e, etki tepki mekanizmasına dönüştü. YouTube'da binlerce, belki milyonlarca video çekildi hakkında. Ama kimsenin e, değinmediği noktalara değineceğim onunla ilgili ben. E, bir de e, benim çok eskiden izlediğim bir dizi var e, Prime Video'da, Expanse diye. Expanse bir e, bilim kurgu dizisi ama konu e, ve bugün gerçekleşen olay e, senaryosu ile ilişkili çok ilginç bağlantı detayları yakaladım diziyi tekrar seyrederken. Bu sefer dublajlı olarak seyrettim. İlk seferde orijinal sesi tercih etmiştim. Altyazı okurken birçok detayı kaçırmışım. Bu dublajlı izlemem daha isabetli oldu. Şimdi Expanse iki bin iki yüz yıllarında, yani yirmi üçüncü yüzyılda geçiyor. Dünya e, merkez olmak üzere güneş sistemine yayılmış bir Mars kolonisi var, bir de kuşak kolonileri var. Kuşak dediğiniz ne? Kuiper kuşağındaki işte Ceres gibi, Eros gibi böyle cüce gezegenler veya dev asteroidler. Buralarda yaşam döngüsü oluşmuş. Mars'ta da oluşmuş. Marslılar dönüştürmeye çalışıyorlar gezegeni. Terraform uygulamaya çalışıyorlar. Terraform oldukça karmaşık bir süreç. Dünyalaştırma olarak e, terminolojiye geçiyor bizde. Yani bunu Elon Musk da hani söylüyor. E, hidrojen bombaları falan atıp böyle fitoplanktonlarla Mars'ı dünyalaştırmaktan bahseden bir proje. E, tabii ama aslında terraform sadece dünyalaştırma değil, gezegensel dönüşüm demek. Aynı kentsel dönüşüm gibi. Dizide e, ilginç olaylar oluyor. Ben ikinci sezonun, yani birinci sezonun sonuyla ikinci sezonun başı arasında, e, ikinci sezonun ilk iki bölümü ve birinci sezonun son bölümü, o üç bölüm, e, bu üç I Atlas olayıyla ilgili muazzam bir e, gönderme var aralarında. Böyle bir sanki e, bu senaryoları yazanlar, bilimsel e, senaryoları yazanlar filmsel e, hikayeden almışlar. Neden diyeceksiniz şimdi? üç I Atlas'ın bir dünya dışı yaşam formu uzay aracı olduğu söyleniyor. üç I Atlas'ın bir sonda olduğu, bir gezegensel dönüşüm aracı, yani terraform aracı olduğu söyleniyor. üç I Atlas'ın kuyruklu yıldız olduğu, sıradan bir kuyruklu yıldız olduğu, ancak işte nikel gibi elementlerin renklerinin yansıtması nedeniyle kromatograflara orada bir kafa karışıklığı oluşuyor. James Webb'in detaylı gözlemlerine ihtiyaç duyuluyor ama işte gün beri diye bir döngüye girecek çok yakında. Yani güneşin dünyayla e, üç I Atlas'la e, dünya arasında güneş girecek. O zaman da Mars yörüngesindeki, işte Satürn yörüngesindeki, Jüpiter yörüngesindeki gözlem uydularını üç I Atlas'a kilitlemeye çalışıyorlar. Yani gör, görmek anlamında, yani yakalamak anlamında. Ki onun böyle koma denilen o kuyruklu yıldız aurası, başındaki o taçı kuyruklu yıldızın ve sonra kuyruğun da hemen hemen aynı renkte. Onun altındaki cismi görmek için. Çünkü bir tahmin edilenden çok büyük bir cisimmiş. Tabii bu niye bana Expanse dizisini çağrıştırdı da ben tekrar seyretmeye başladım? Çünkü onda da bir hikaye var. Onda da bir dönüşüm var söz konusu olan. Ama dünyalı insan, yani dünya dünyalı insanlar diyorum. Evet, dünyalı insanlar, çünkü Marslı insanlar da var, kuşaklı insanlar da var. Her e, üç insan tipinin de farklı e, zaafları ve farklı avantajları var. Örneğin e, kuşaklılar çok düşük yer çekiminde yaşadıkları için dünyaya geldikleri zaman kemikleri kırılıyor yer çekiminden veya işte özel desteklerle dolaşıyorlar. Marslılar iki büklüm yürüyorlar. Çünkü Mars'taki çekim de düşük dünyada, ama dünyalılar her yerde aynı şeyde. Çünkü düşük çekimde daha avantajlı hale geçiyor vücut yapı. Yani bizim kaslarımız yer çekimine daha mukavim, değil mi? Ama Mars'ta veya kuşakta doğmuş birinin o açıdan çok gerçekçi bir senaryosu var e, Expanse'ın. İkinci senaryo ilginçliği, o uzay gemileri hızlanmadan önce vücutlarına bir takım şeyler, serumlar zerk ediliyor. Organlar sanırım o serumlarla şişiriliyor ki çok yüksek otuz G, kırk G gibi ivmelere çıkan uzay gemileri iç organları parçalamasın diye. Çünkü hız aynı zamanda felaket demek. Eğer kriyojenikte değilseniz, yani uyuma ünitesinde, hız sizin iç organlarınızı içeri dışarı oynatıyor ve daha hızlanmadan dolayı ölen insanlar oluyor dizide. O da ilginç. Üçüncü ilginç nokta, diğer bilim kurgu filmlerinin hiçbirinde, hatta çoğunda rastlamadım, bazılarında var. Nötral alanda uçuşan e, cisimler ve e, insanların e, manyetik botlarını çıkardıktan sonra nötral alanda boşlukta e, dolaşmaları, yani uzay gemilerinin içinde. Eğer yer çekimi rotorları yoksa, yani şöyle dönen dev çemberler, o e, insanlar e, mıknatıslı botlarla e, sata tutunarak, çelik sata tutunarak yürüyüş yapabiliyorlar uzay gemilerinin içinde. Bu açıdan de, e, inceleme değer bir konu. Şimdi bu dizide e, kötü, çılgın bilim adamı ve çılgın e, girişimciler var. O girişimciler işte bir e, tür molekül buluyorlar. Bu dünya dışı yaşam formu. Bakın yirmi üçüncü yüzyılda dahi insan türü dünya dışı yaşam formlarıyla karşılaşmamış. İlk defa o zaman karşılaşıyorlar. Bu da bir molekül aslında, bir canlı değil. Aynı virüs gibi protomolekül diyorlar bunlara. Protomolekül insanla birleşerek, yani simbiyotik bir birleşme yaparak e, insanı dönüştürüyor. Önce bütün böyle yaralar çıkıyor vücutlarında. Mavi sıvılar akıyor. Sonra kahverengiye dönüşüyor. Sonra Işık, e, ışık halesine dönüşüyorlar. İnsanlar komple melek gibi oluyorlar. Bembeyaz böyle şeyler, tuhaf uçuşan şeyler. Ve daha ilginci Eros diye bir büyük asteroidde, süper asteroid. E, bu ki gerçek bir Eros var. Yani Kuiper kuşağında. Ceres'ten sonra en büyük yapı ama böyle köpek gemi gibi bir yapı, garip bir yapı. Orada işte bir madenci kolonisinin e, yerleşkesi. Oradaki insanları feda ediyorlar. İnsanların üzerinde deney yapıyorlar. E, Eros'ta e, o deney protomolekülle insanın birleşmesini sağlıyor ama protomolekül daha sonra Eros'un bütün denetimini ele geçiriyor. Eros'un üzerinde böyle e, insansı e, yapılar oluşuyor ve Eros bir uzay gemisine dönüşüyor arkadaşlar dizide. Niye? Çünkü bütün sistemleri şey yapıyor, dönüştürüyor e, ve dünyaya doğru yol almaya başlıyor. Bir e, gerçek bilincin e, şeyi, dünyaya duyduğu özlem. Filmin kahramanı var bir tane kadın. O işte kötü bilim adamının kızı dünyaya dönmek istiyor ve e, tabii Eros'un rotası dünyaya doğru gidince işin rengi değişiyor. Dünyaya çarpacak, parçalayacak falan diye. Sonra işte kızın kıza aşık olan bir dedektif giriyor gemiye. E, kızın bilinciyle konuşuyor ve kız e, işte Eros'u Venüs'e yönlendirip Venüs'e çakıyor. Ondan sonrasını anlatmayacağım. Diziyi seyredin bakın. Şimdi o Eros'un yapılanması protomolekülle ben de bu üç i Atlas'ın o üzerinde ışıklar var, yerleşkeler var. İşte şey onu çağrıştırdı. Filmi o nedenle tekrar izledim. Sakın yanlış anlamayın. Yani tekrar seyredilmeyecek bir film değil zaten Expanse. Muazzam bir film. Muazzam masraflı çekilmiş. Bir dizi için çok pahalı. beş sezon ama aslında on bir sezon çekilebilecek e, kitabı var. Zaten beşinci sezonda e, batmamak için dizinin çekimini durdurmuş herhalde e, firmalar. Ben çekilse e, izlerim yani. Vakıf e, dizisi kadar veya bir Star Wars e, altılaması, beşlemesi, altılaması neyse kadar değerli bir e, dizi bence. Ve bugün üç i Atlas'ın işte e, ne taşıdığı, ne taşımadığı, bir e, gezegeni dönüştürme niyeti olup olmadığı, hızını neden değiştirdiği, eksi, yani hızı azalıyor, artıyor. Efendim yönünü neden değiştirdiği, yani yörüngesi, hiperbolik yörünge diyorlar. Çok e, düşük bir açıyla geliyor. Soft hiperbolik, beş derece falan. Bu tartışılıyor ve ben o tartışmaları hep her gördüğümde ben oturup tekrar Expanse dizisinin ilgili bölümlerini seyrediyorum. Şu anda ikinci sezonun yedinci, sekizinci bölümündeyim. Çok ilginç bir dizi. İnanılmaz derecede bu üç i Atlas'ın uydurulan hikayesiyle Expanse'ın senaryosu arasında benzerlik var. Tabii fark Onlar yirmi üçüncü yüzyılda dünya dışı yaşam formuyla karşılaşıyorlar. Biz yirmi birinci yüzyılda karşılaştığımızı zannediyoruz. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Tabii burada bilim insanlarının zihninin arka planında bu Expanse dizisini mutlaka seyretmiştir bunlar. Mutlaka seyretmiştir. Onun bir e, kirletme, e, bir zehirleme efekti olabilir. Ya bu böyle bir, bir şey olabilir mi? Evet, çünkü protomolekül dedikleri şey sadece gezegensel dönüşümü değil, aynı zamanda türsel dönüşümü de e, tetikliyor. Yani insan türü de başkalaşıyor. O zaman insan türünün oksijene ihtiyacı kalmıyor. Işık halesine dönüşüyor. İşte bilinç e, kümesine dönüşüyor. E, gezegenin yapısı değişiyor. Bütün işte oksijenle ilgisi falan kalmıyor. Böyle kaotik bir hikaye. E, o nedenle e, bu üç i Atlas'la ilgili haberlere ilgi duyan arkadaşların e, mutlaka Expanse dizilerini, dizisini, yani beş sezonluk dizinin en azından e, ilk iki sezonunu eksiksiz izlemelerini tavsiye ederim. Dehşete kapılacaklar. Büyük bir e, senaryo çakışması var. Yani çok benzerlik var. Eros'un, yani bir gö- e, asteroidin ya da göktaşının bir uzay gemisine bir protomolekül vasıtasıyla, e, vasıtasıyla dönüşmesi, e, bu çok ilgi çekici e, ve çok e, biraz da tedirgin edici bir konu. Bu üç i Atlas'ın da öyle bir şey olduğunu <laughs> iddia edenler var. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Ben şimdi onların yalancısıyım. Kalkmış koskoca Avi Loeb diye bir Yahudi bilim insanı. Yahudi olabilir. Bilim insanlarına saygım sonsuz benim. Yahudilere herhangi bir düşmanlığım yok. Benim bütün e, kinim, düşmanlığım Siyonazilere, yani soykırım yapanlara. Dolayısıyla o adamın da böyle çekinceleri var. O da hayalperest biri. Anladığım kadarıyla bilim insanı ama aynı zamanda film insanı. <laughs> Böyle dizileri seyrediyorsa, benim gibi etkisinde kalıyorsa, ben de kalıyorum, yalan yok. Ama gerçeklerin öyle olmadığını da biliyorum. Bence üç i Atlas e, öngörülemeyen yörünge sapmaları, öngörülemeyen renk değişimleri nedeniyle üzerinde her türlü senaryo yazılmaya müsait hale gelmiş yıldızlar arası bir cisim. Şimdi bunun içinde canlılar var mı yoksa bu bir balistik e, terraform sondası mı? Onu anlayacağız. İnşallah üstümüze gelip çakılarak anlamayız. Mars'a düşecek diyenler var. Mars'ın yanından geçecek diyenler var. Dünyayı inceliyor, arkasından büyük uzay kuvvetleri geliyor diyenler var. Her kafadan bir ses çıkıyor ama e, benim için halen bir kuyruklu yıldız ter, e, şey e, üç i Atlas. E, Terraform özelliği taşıyıp taşımadığını bilmiyorum ama bu özelliğin nasıl bir şey olduğunu anlamanız için de mutlaka ve mutlaka Expanse, yani genişlik e, dizisini E, izlemenizi öneriyorum. Genişlik derken enginlik de diye düşünüyorum. Hem genişlik hem dengin, e, derinlik. Aynı anda enginlik dediğiniz zaman yani engin deniz derler ya, öyle bir şey. Öyle bir efekt. Bence mükemmel bir dizi. Evet, bu kadar anlatacağım. Bu, bu kısaydı. E, diğeri çok uzun oldu. Her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyorum. İlgi, beğeni, yorum ve eleştirilerinizi bekliyorum. Paylaşımlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın.